Şu anda 81 il 81 zirve solo tırmanış Anadolu Parsı unvanı projem kapsamında 81 ilimizdeki o ilin en yüksek rakımlı zirvesine, dağının zirvesine solo tırmanış yapıyorum. Projem bittikten sonra ilgili kurumlara bu illerle ilgili iz kayıtları, nereden gidilir, nasıl gidilir, onları toparlayıp Anadolu Parsı unvanı verilmesi yönünde girişimlerde bulunacağım. Projem kapsamında 58. ilim Bartın, 58. zirvem Küre Dağları Dırazdağ zirveyi 1100 metre irtifadaki zirveyi başarıyla tamamladım. Buranın doğası muhteşem, görseli muhteşem, dağcılık ve doğa sporları alanında çok muhteşem bir potansiyele sahip. Birbirinden çok güzel, çok farklı zorluk derecelerinde rotalar var. Ülkemizdeki dağcılık ve doğa sporlarıyla ilgilenen sporcuları Bartın ilimizdeki bu muhteşem ötesi görselliğe, bu güzel rotalara, bu manzaraya, bu doğaya kesinlikle bekliyorum.